Birden ben ona kalbimi verdim müstesna, müstesna. Nay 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 hopa nay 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 nay. Tamam, şimdi duvarları silmek kaldı. Pışk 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 pışk. E teyze, neden geldin evladım mısın? E, ben, ben kızlarla birlikte yatmak istiyorum da. Tamam, yatabilirsin kız. Tamam. Tamam, teşekkürler teyze. <laughs> Kızlar ben, ben sizle yatmak istiyorum. E, biz de arkadaş olursa yatarsın. Evet. Evet. Küçük ezik. Ya tamam tamam şık şık. Hadi uyuyalım. Tam geliversin. Tamam çıklar. Şık şıka gelemezsin ya. Ben işe gidiyorum. Bip bip. Ya bu saatte otobüs mü gelir? Bir tamam ineyim bari. Bir daha ben ona kalbimi verdim. Müstesna, müstesna. Nay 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 hopa nay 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 nay. Ay hanımım. Şöyle sessiz sessiz gideyim de Kıvılcım Hanım uyanmasın. Ay müstesna! Ay Kıvılcım cam. Evet Kıvılcım. Ay Kıvılcım ne oluyor? Herkes senin için uyandı. Ya İrem Sucam. Bak müstesna gelmiş. Aa müstesna teyze memnun oldum. Hoş geldin kızım. İyi misin? Gel İrem Su uyuyalım. Tamam. Ay Ekrem'cim boşuna uyanmışsın. Bakar mısın? Ay tam tam Aslı sen de abartıyorsun. Tamam tamam. Hadi çıkar. Pişk, pişk, pişk. Uyuyalım. Ekrem gelsene gel, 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 gel geldim. Müstesna her yeri temizle. Tamam Ekrem Bey. Nay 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 hopa nay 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 nay. Tamamdır. Şimdi yerleri süpüreceğim. Uuu. Ay. Ya ne yapıyorsun? Kıvılcım. Siz o insanlar uyandı bak. Ay Kıvılcım neden niye, yine ne oldu? İrem Sucam. Ya müstesnanın gürültüden uyuyamıyorum. İrem, İrem Su. Uf, Allah'ım yarabbim. İyi tamam. Hadi uyuyalım. Bu kaç kez kalkmışız Aslı? Ay tamam tamam. İşte sen birazcık yavaş ol. Tamam hanımım.
Heh, bitti. Hele şükür. Ben şunları kaldırayım. Hanımım da bana kızmasın. Şöyle alayım. Şöyle. Heh. Tamam. Ay tokam çıktı. Ha, koydum yerine. Ben de uyuyabilirim artık. Ay ben de evime gideyim, gerçek evime. Bip bip. Geldim. Heh, gerçek evime gideyim. Hadi kızlar seni çağırmalıyız hemen. Ah tamam. Hadi Nazlı gel. Tamam. Hadi. S, hadi söyleyelim. Tamam. Hadi. Selena. Selena, Selena. Selam kızlar. Ne oldu? Sorun. Biz bir, bir şeye ihtiyacınız mı var? Hem de Selena çok. Evet. Biz çok korkuyoruz. Evet, evet, evet. Evet Naz kızlar, dinliyorum. Aslı yengemiz bize kızıyor. Evet, hep kızıyor. Çok korkuyoruz ondan. Hem de ne kadar çok. Evet ya. O zaman Aslı yengeniz birazcık sizi sevmeli. Selena, sevme sihiri mi yapacaksın? Tabii ki de, nereden bildin Selin'cim? Evet. Hadi yapalım. Şöyle. Pışık. Ay yengelerinin bir tanesi. Ay Selena Hanım hoş geldiniz. Şöyle kenara çıkın. Ay yengelerinin bir tanesi. Gel Nazlıcığım. Seni çok seviyorum. Fırlattım. Ay Selin'cim. Saçlarım beyazlamış. Aferin benim yengesinin kurbanı canım. Leyla. Ay çok büyümüşsün. Ne kadar çok büyümüşsün. Çok tatlısın. Canım. Canım. Hadi ben uyuyorum. Selena Hanım hoş geldiniz. Şöyle oturun siz rahat eden. Ama yok yok. Siz şöyle rahat edin, ben uyuyorum. İster televizyon, televizyonu açabilirsiniz. Ay Selena çok güzel. Ama birazcık ben de Kıvılcım'ın yerinde olmak istiyorum. Tamam. Buru buru buru. İzikler, sizin ne işiniz var? İzikler. Aa, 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 bu ne ya? Aa, ay çekilsene Kıvılcım. Ay sen sen kötü ezik Selin. Çekilsene sen. Ay, tamam ama. Çekilmem ki, çekilmem ki. Odama geçme. Salonuma geçme benim.
Aa, geçtim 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 geçtim. Kıvılcım yapmasana Selin. Burası benim salonum, sen oturamazsın. Geçiyorum geçmedim geçiyorum geçmedim. Sen ne yapıyorsun? Ozan'la ben buluşacağım. Ozan! Aşkım geliyorum birazdan. Şu Kıvılcımla, şu Selin'le dövüşeyim de. Ay aşkım senin, senin kıvılcım, sesin Kıvılcıma benzemiş. Zaten ben Kıvılcımım ya. Gider misin Selin? Burası benim. Git. Ya gider misin ezik? Ya git sen. Of, gider misin? Aman be gidiyorum ezik. Neyse uyuyayım. Burası benim tuvaletim. Olsun aman. Geliyorum aşkım Ozan. Küçük ezik. Geldim aşkım. Otobüsten geliyorum. Aşkım, aşkım. Çok tatlısın aşkım. Otobüs geliyor, geliyor. Aşkım. Ya Selin. Ben bana ben efendim tatlım. Nereye gideceğim kızım? <laughs> Güzelim. Uçaktayım ben. Ha tamam. Ben de uçağa girerim o zaman. Uçak kalkmadı değil mi? Kalkmadı kalkmadı. Ama beş dakika sonra kalkacak. Ne? beş dakika mı? Hemen çocuk geliyorum. Hemen çocuk gider misiniz? Otobüs şoförü. Gideriz. Geldik. Bip bip yolcular insin. Ay, geldim aşkım. Aşkım. Aşkım neredesin? Aşkım. Aşkım. Aşkım neredesin Allah aşkına ya? Beni kandırıyorsun değil mi? Aşkım. Aşkım neredesin? Ozan. Neredesin? Selin şaka yapıyordum. Gel uçağın içindeyim ya Ozan. Gel Ozan. Senin sesin Kıvılcım'a benzemiş Selin. Zaten ben Kıvılcım'ım ya. <laughs> Sen bana şaka yapıyorsun, tamam Kıvılcım. Yiyeceklerin dikkatine, yiyeceklerin dikkatine. Ya ne yiyeceklerin dikkatine kardeşim? Hav hav. Git aman. Çok arkadaş. Gel küpüşüm. Gel küpüşüm. Senin. Hı. Kolanız hazır. Siz ne istiyorsunuz beyefendi? Ben hiçbir şey almıyorum. Tamamdır. Hı. Uçak kalkıyor. Kalk.
Ozan çok güzelsen. Vallahi Selim ben de seni çok beğeniyorum. Ay, ay bu ne Ozan? Neyse açık dursun bari. Geldik geldik. Neyse hadi gel. Ben kolumu içmeyeceğim. Gel bakalım. Ay başım döndü böyle. Benim de başım döndü. Neyse hadi çıkalım. Ay çok güzeldi. Vallahi o kadar çok güzeldi. Ay, çok beğendim vallahi. Şimdi evime gitme vakti geldi. Ya ben şurayı da görmek istiyorum. Tamam. Burasını ben de beğeniyorum. Ama bakacağız. Neyse. Hayatım ne? Aa, burası ne ya? Ay, ay, ay. Ben eziklerden kurtulmuş olurum ya. Gidip burada kalalım mı sonsuza kadar? Kalırım. <laughs> Ay çok güzel. Hayatım ben. Aa, evlenelim mi? Evet evlenelim. Ay hayatım. <laughs> Sen hadi evlenelim. Tamam hadi tak. Ay çok heyecanlıyım. Hadi evlenelim. Tamam hadi. Çıkalım da. Tamam çıkalım hadi. Ee. Aa akşam oldu. Ya of evlenecek ne güzel Ozan. Evet ya neyse hadi giyinelim. Asayım şunu. Ben de şunu giyeyim. Aksesuarlarımız burada. Hadi uyuyalım. Ayakta mı uyuyacağız? Yok artık. Neyse hadi uyuyalım. Ayakta mı? Bugünlük de ayakta uyuyacağız. E, ne yapalım? Hadi uyuyalım. Evet arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri çok ama çok seviyorum. Hoşça kalın. Ee, bir daha bu videoların gelmesini istiyorsanız like atın, abone olun. Sizleri çok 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 seviyorum. Görüşürüz.